Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Bugünkü ikinci videomuz. İlk videomuzdaki dediğimiz gibi bugün 4 video atacağım demiştim. Ya bugün demedim. Ve dediğimi yapıyorum. Ve 4 video çekeceğim. Bunlardan ikisi oyun, ikisi de tepki videosu gibi olacak. Şuradan şunları da seçelim. Tamam. Şimdi videomuza geçebiliriz. Ve oyunumuz açıldı. Hemen şöyle. Nereye atlayalım? Bu sefer şeye atlayacağım. Şöyle bakalım. Pochinki olabilir. Gatka. Ya. Firavun yerine mi? Aynen ya, Firavun diyeceğim. İptal diyoruz ve herkesi çağırdık diyoruz. Şöyle iki kişi, hatta bir kişi benle gelecek. O da 4, hatta 3 oldu. Ya ne diyorum ya? Adam akıllı gidin ya. 2 numarayı takip et. 2 numarayı takip edeceğim. 2 numarayı takip edeceğim. Atladık. 2 numara atlatıyor bizi. Gördüğünüz gibi hiçbir kontrol yapamıyorum. Bu arada videomuzda çıkırtı falan geliyorsa, yani biz şöyle şöyle salyanma sesi geliyorsa özür dilerim. Veya şöyle bir ses. Böyle bir ses geliyorsa özür dilerim. Paraşütüm nasıl? Dün videoda çıkarmıştım da beni aşağı niye attın? Hemen şuradan. Allah, korktum lan. Şuradaki bombayla şeyi de alacağım. İçeri gireceğim. Burada hiç şey almayla uğraşmayacağım. Tamam, şunu da yerinde. Tamam. Bana bir tane M4 bir şey lazım. Scarlet alacağım.
At at. Çıkart at. Ya. Şunu şuna tamam. Aa. Al tamam. Aşağıya indik. Donuyor gibi. M7 var. Lan M7 almayacağım. Şuradaki şeyi daha. Tamam. Şöyle böyle böyle. Tamam. Şuradaki ağrı kesiciyi alalım. Ve sonra hemen şuradan gelin. Hemen geri başlayalım. Ya şuradaki 2-3 jetonu da alayım. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur. Kullanmam lazım olur. Ve şuradan bir oha o ne? Arkada bomba patladı. Bizim kişi uçuyor. Gel buraya. Tamam. Orada şey kaç lira la? Dikey. Ta 5-10 lira lazım bana kompansatör almak için. Ve böyle de 3x falan da kullanabilirim. Ya. Yine mi? Kurtarmayacağım, bana ne? Ağlasın. 10 saniye mi? Hayır ya, yetişemedim. Yetişemedim. Neredeyiz? Oha. Araç lazım ki bana. Yani köprüden geçmem için araç lazım. Araç yok. Aa, şeyde var ileride gıpır. Gıpır mapır. Böyle. Şundan şuraya koy. Tamam.
Aga. Adam aldı ya. Aga ben. Öldürdüm. 4 kill. Git. Ben bir tane enerji içeceği içeyim de. Ne olur ne olmaz şimdi. Köprüde başımıza bir şey gelir. Bir dondu. Her an karşımıza bir şey çıkabilir. Dikkatli olmamız da lazım bir yandan. Şöyle. Oraya gitme. Al işte. İç bir tane, hatta bundan içme. Tamam. Şunu al şunu. Ay, Allah rızası için ben süreyim. Aa, o arabalar ne? İleride Dacia gibi bir şey gördüm. Galiba birisi araç şeyine gitti. Dacia kullanılıyor. Heh. Şurada Dacia, aynen. Bak şurada Dacia var. Arkadaşımız da başka bir arabayı aldı. Lan lan lan. Ya lastiği çarptım. Lan bu ne? Yuh, böyle bir şey mi olur? Oraya kayı kim koyduysa vallahi benden sıfır aldı.
Bura nere? Ha, planör. Bak buraya gelin ha. Bak burada planör çıkıyor. İki maçtır burada planör var. Ve ben kullanacağım. Gelin. Yani alışmıştım. 2-3 video izlemiştim. Şuraya da hadi. Hadi. Şöyle yan yatıralım biraz. Ki aynen bak şu tarafa doğru gideceğim. De bunun da benzini çok çabuk bittiği için bir yandan da aşağıda adam var. Neyse ya, bir kill kaçsın, ondan da bir şey olmaz. Ve yere birazcık alçak uçmam lazım ki hatta direkt çık ya. Ha, zaten son benzinler. Şu dağı da geçmemiz lazım. Birazcık turboyu azaltacağım. Şu tarafa doğru döneceğim. Çünkü son benzinler, bunu idareli kullanmam lazım. Şurada aşağıya da bakıyorum da bir yandan. Araç da yok galiba, buraya geldiler. Araç. Araç var. Adam sesi de geliyor bir yandan. Şurayı çakıl. O ne? Bizim adam gördüğümüz yer şurası falan. Hatta oradan daha ilerisi şurası falan. Da Dacia'ya bineceğim. O planörü şey yaptım. Benzin az diye. Ta şuradan falan sürdüm. Nerede o Quarry? Ta şuradan sürdüm buraya kadar. Gel.
Pochinki'ye falan gideceğim. Hatta alan bir kapansın. Yani Pochinki'ye gideceğim. Abi planörün keşke daha çok benzini olsa. PUBG Mobile bak duyun beni. Tam benzin yapın şu planörleri. Yarım benzinle falan hiç uçulmuyor ki. Zevk alınmıyor. Yani uçuramayan kişiler ne bileyim tam umurunda olmaz da. Bak buralarda birileri var. Yani kapılar falan açık. Zaten genellikle burada adam oluyor. Şurada şöyle. Burada da bir yandan da buggy falan da bakmaya çalış. Da buggy de lazım çünkü onun benzeri. Aha. İyi araç iyi lafın üzerine gelirmiş. Öyle miydi lan o ara? Bilmiyorum ne öyle bir şeydi. Ve adam şoförlüğümü gördü ya. Nasıl bak hemen veriyor arabayı. Normalde kapıyorlar. 2 numara bize yaklaşsın. 1 numara bu arada koşarak geliyor. Airdrop'a gideceğim ama da 3x'te bulamadım ki. 3x'i geçtim, kompansatör yok ha. Haritada bütün kompansatörleri almışlar galiba. Öbür maç falan olsun bak. Kompansatör lazım olmadığı günler ne kadar kompansatör çıkar. Bak adamda 3x var ya. Herkese veriyorsunuz. Bir bize bir dikey verse tamam mı bak. Uzatılmış şarjör, dipçik, kompansatör, dikey, 3x lazer falan verse üf. Tadından yenmeyecek. Aa. Abi ver, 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 ver. Ver bana. Bak bana da lazım. 3x ver. Veririm. Al. Tamam. Hatta şöyle bir kompansatör de alalım. School taraflarına gideceğim. Veya Rozhok Tepe'ye giderim.
Anan adam. Nereden sıktığını da görün.
Abi benim tabletim nerede?
Hı. Hemen şurada adam var. Arabayı alıp kaçmamız lazım. Biz burada ölürüz yoksa ya. Aynen. Benzini yok. 6 kilimiz var. Çok iyi ilerliyoruz. Bu adamları ölmemeliyiz. Alan da geldi. Evet, alan da geldi. Abi nerede ki?
Oy yedim. Yeleğimden vurmuş var ya. Karşıda olabilir. Bak bakıyor ki. Son anda kaçtım. Bakılmıyor.
Abi ya öldük. Ayağa kalkıp bir baksa görecekti adamı. Tam o duvarın dibinde. Şuradaki. He bak şu. Neyse ya çıkalım. 37 puan almışız. İyi. Buradan da şöyle. Ve maçımız bitti. Toplaya basıyoruz. Ve buradan 2 puan oluyor. 2 puan da 50 veriyor. 50'yi de alıyoruz. Tamam. Aldık. Bir dakika şunu etkinleştir. Tamam, şimdi bir tane de şeyi açalım. Malzeme. Sonra hemen şeye geçeriz. Videoyu bitiririz. Ve yine sandık bir şey çıktı. Neydi? Sandık. Bilmiyorum ya. Sandık ustası kıyafeti çıktı. Ve evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.